Hepinize merhaba. Tam kapasite dolu renkli yıkaması. Hemen kullandığım ürünü tanıtayım. Kullandığım ürün bu. Tek bunu kullandım. 3 ölçek kullandım. Bu ölçekle 3 ölçek kullandım. Hemen bunun içine dökelim. Ondan sonra bunu tanıtacağım. Müsaadenizle. Rengi elyaf gibi. 3 ölçek koyduğum halde maksimum bu kadar köpük alabildim. Burada su, katkı hiçbir şey yok. Kireç önleyici koydum. Onu söylemeden geçmeyeyim. Taşıyorum. Biraz fazla taşıdım. Hemen elimize alalım. Durdurup da okuyabilirsiniz. Türk malı olduğunu söylüyor. Ön tarafından böyle. Başka bir şey de yok. Onu alalım sıkıntı. Ne kadar kalmış? Bu kadar kalmış içinde. Oraya kadar. Şu an ilk kez kullanıyorum bu arada bunu. İçine çok az su miktarı iyi ama çok az miktarda eklemek istiyorum. Bunu da temizledim. Altını üstünü. Yere döküleni de alayım.
Tamam. Evet. Sizler ne yapıyorsunuz? Ben şimdi gelmişim. Direkt makine başına oturdum. Yumuşatıcı kullansam mı kullanmasam mı kararsız kaldım. Kokusu çok güzel. Şu an buram buram koku sardı. İçinde ısınmış görmüyorum. Kazanda hafif boşluk var. Onu söylemek istiyorum. Tam tamına 3 ölçek koydum. Normalde ben bunu şey yapmıştım. Makineyi ayarlayarak çıkmıştım evden. Zaman erteleme olarak. Ben evden dışarı çıktığımdan sonra arkamdan makineyi kapatmışlar. O nedenle makine yıkamamış. Ben de sonucunu göremedim. Şimdi hep beraber göreceğiz. 12, 13 dakikalık zaman ertelemeye ayarlamıştım. Ben eve gelene kadar yıkamış bitirmiş olacaktı. Yani son dakikalarına yakalamış olabilirdim bence. Ama olmadı. Nasip. Evet, su miktarı çok güzel. Köpük şu an benim için ideal. Ama çok ölçek kullandım bu arada. Bu 3 ölçek biraz fazla. Ama çamaşırına göre ideal bence. Tam kapasite çamaşır var içinde. Bu kadar boşluk var. Ne kadar çabuk gitti. 5 <coughs> 5 dakikada 6 dakika olmuş. Evet, 1 saat 18. Biraz ilerlesin. Yine buralardayım. Evet, tekrardan geldim. 1 saat 12. Şu an 35-36 civarı.
Ne güzel dönüyorlar. Fullden pes pembe. Açık pembe, koyu pembe gibi duruyor. Ama normalde öyle değil. Biri açık, ötekiler koyu renk gibi duruyor. Ama burada kamerada öyle görünmüyor. Evet, bu S 1 saat 10. 10 olan bayağı ilerlesin. Yine buralardayım. Şimdilik görüşmek üzere. Evet, tekrardan geldim. 53 dakikadan devam. Şu an 60 derece olmuş. Köpük miktarı bu kadar oldu. Biraz sonra soğutma suyu alacak. Bir 15 dakikada soğutma suyu izleyelim. Bu bayağı bir kirliymiş ha. Bu ne? Çok normal. Benim bu kadar 3-3 ölçek koymam. Bence ideal 3 ölçek koyup da bu kadar köpürmemesi.
Maşallah yani. Bayağı kirlemiş. Ama kamera daha siyah görünüyor. Niye öyle lan? Bak burada hafif grileşmiş su. Bu kamerada niye simsiyah? Soru işareti. Evet, sıkmada buradayız. Evet, sıkma aşamamız başlasın. Evet, sıkmak yaptı. <laughs> Tekrardan sıksın, buradayım. Evet, sıkmada buradayız. Evet, tekrardan sıkma anımız başlasın. Tekrardan sıksın, buradayım. Burada çok güzel arınan bir tursilmiş bu. Ben onu fark ettim.
Evet. Suyunu tamamlasın. Hemen buradayım. Evet. Haydi suyumuzu alıyor. Bir anda video kapandı. Durduruk yine. Ben de yeniden başlatmak zorunda kaldım. Şu an 3. başlatışım bu arada. Evet. Bu arada şimdi son durulamaya yumuşatıcı koysam mı koymasam mı kararsız kaldım. Kokusu çok güzel geldi. Hala kokuyor mis gibi. Bakın son durulamaya gelsin. Dolduracağım makineyi. Bakacağım içindeki yumuşaklığa. Ona göre katacağım. Ama köpüğü kesmek için kullansam mı acaba? Çok az bir şey. Evet. Bence de. Yarım ölçü. Yarımdan daha az. Yumuşatıcı gözümde kattığım için direkt köpüğü kesti. Bu hepsini alacak mı acaba çamaşırlık? İki katlı çamaşırlığım ama böyle sabitleyip uzaktan aşağı sarkıyor. Ama bilmiyorum yeter mi yetmez mi? Yetmezse de kol. Artık yatakların üstüne atarım. Kullanmaya yatar mı? Evet, suyunu boşaltsın. Sıkma da buradayız. Vazgeçtim, yumuşatıcısını katacağım. Makine durup da şey yapamam şimdi. Bir kapak ekliyorum sadece.
Evet, son suyunu çekmeyeceğim. O yüzden şimdi hepinize görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda tekrardan buradayım. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet. Bye.